anne ve anne adayları hamilelikte takip ediliyorsunuz ve birden bebeğin kilo almadığını gördünüz. i̇şte bebeğin suyu azıldı, belki karın çevresi küçüldü. Bir sıkıntı var, hemen anne adayın aklına bir soru geliyor. Bebeğim ne zaman doğacak? İşte 28. hafta oluyor bu, atıyorum. Doktoru diyor ki 32. 33. hafta alırız. Böyle bir şey yok. Bebeğin durumuna göre, presenta rezervine göre, bebeğe ne kadar akım verebildiğine göre bu karar verilir. Bunu da yapacak olan perinatoloji uzmanıdır. Böyle bir durumla karşılaştığınızda yapmanız gereken iş perinatoloji uzmanına gitmektir. Bebeğin birçok faktörü biyofizik profili çıkarılır, doktor hakkında bakılır ve buna kadar bakılarak bebeğin ne zaman doğurabileceği, sağlıkla doğabileceği belirlenir. Yani bu 34'de olabilir, 35'de olabilir, 36'da olabilir, de olabilir. Bir rakam belirleyemezsiniz ki bu bebekte sıkıntı çıktı, şu hafta alacağız diye. Birisi size böyle bir şey diyorsa oradan uzak durun. Tek yapmanız gereken şey perinatoloji uzmanını belirlemek ve buna göre bebeği sağlıkla, zamanında uygun biçimde doğurtmaktır. İyi günler.